Devam ediyor. Şu anda da farklı bir uzmanımızla birlikteyiz. Bu sefer fizyoterapiden bahsedeceğiz ve özellikle de uzmanımıza bir hoş geldin demek istiyorum. Uzman fizyoterapist Buket Aydın bizlerle birlikte ve Buket Hanım'a bir hoş geldiniz diyelim. Ee, Buket Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Ee,
E, şöyle yapalım, ee, yine çok kısa bir sizi tanıyalım ve hemen konumuza girelim.
e, ben fizyoterapist Buket Aydın. İncirli'de şu anda Alvis Sağlıklı Yaşam Merkezimiz var. Ee, uzmanlarımızla birlikte e, hastalıkları tedavisini orada sürdürüyoruz. Bir doktorumuz, bir diyetisyenimiz, bir psikologumuz ve fizyoterapist olarak ben varım.
Harika. O zaman şöyle diyelim, e, modern çağın en fazla ihtiyaç duyduğu fizik tedavi, fizik terapi nedir? Bu konuda nasıl yardımcı olmamız gerekiyor insanlarımıza?
Açıkçası e, teknoloji çağında olduğumuz için şu anda her şeyi online yapıyoruz. Evet, bu çok güzel bir şey ama insanların hareket kısıtlanması e, çok yüksek seviyelere geldi. Kas kütlemiz erirken aynı zamanda
Tamam, tamam.
kaslarımız erirken aynı zamanda yağ kütlemiz artmakta ve postür bozuklukları ortaya çıkmakta. Kısacası postür bozuklukları modern çağın en önemli hastalıklarından e, biridir. Postür bozuklukları e, için yönetmenimden birinci fotoğrafı alabilirsem görsel olarak da gösterebilirim.
Galiba şimdi birazdan önümüze gelecek. Ee, bizim için e, şimdi biz sürekli olarak e, bilgisayara bakıyoruz, ekrana bakıyoruz. Evet, e, birazdan fotoğraf gelecek. Biz gelene kadar sohbetimize devam edelim. E, ekrana baktığımız için biraz kambur duruyoruz.
Tabii.
Öne doğru eğik bir şekilde duruyoruz.
Kesinlikle evet.
Öne doğru eğik durmak artık bizde bir alışkanlık haline geliyor. Ondan sonra da hani dik ve düzgün durmayı unutuyoruz. Ne yapacağız?
Kesinlikle.
Çünkü bu bir şekilde sırt ağrılarına e, ve gerçekten e, bizim için hem e, boyun hem e, sırtımızda bazı ağrılara da sebep oluyor. Ve e, dik duruş diyoruz veya işte olması gereken doğru duruş diyoruz. Nedir doğru duruş?
Doğru duruş aslında tıp dilinde kullandığımız anatomik pozisyon, anatomik duruşumuz vardır. Oradan uzaklaştıkça, o duruştan uzaklaştıkça, duruşumuz değiştikçe ağrılarımız artar, içe doğru kapanırız. Mesela masa başı örneğini verdik. İçe doğru kapanırız, omuzlarımız içe doğru gelir, sırt kaslarımız kendini esnetirken pektoral kaslarımız yavaş yavaş kendini kapatır ve boynumuz öne doğru gider.
Bunun önlemini e, almak gerekiyor kesinlikle. Bir uzman yardımın, yardımıyla birlikte kişiye özel programımız, program hazırlamak gerekiyor. Aynı zamanda e, bir postür analizi yapmamız gerekiyor. Postür analizinde omurgamızın yönünü belirleyerek, hastalığını teşhis ederek tedavi etmemiz gerekiyor. Tedavi edilmezse bel boyun fıtıklarına kadar e, gidebiliyor. Cerrahi işlemlere kadar gidebiliyor maalesef. İnsanlar bu aşamayı atlıyorlar. Çünkü şöyle bir durum oluyor. Benim çok fazla sırtım ağrıyor. Ben oturarak çalışıyorum bu yüzden. Evet, ne yapman gerekiyor? Fizyoterapiste gitmen <laughs> gerekiyor. Fizyoterapistler e, maalesef kendilerini tanıtmakta, ortaya çıkarmakta e, güçlük çekiyorlar. Bunun için birazcık kesinlikle.
Gelişmiş ülkelerde herkes biliyor, zamanında gidiyor, yardım alıyor, bundan rahatsızlık duymuyor.
Evet.
Bu bir e, ekstra süper lüks bir şey olmadığını çok iyi biliyor. Ama bizim gibi ülkelerde yeni yeni psikolog da aynı sıkıntıları çekiyor, fizyoterapistler de aynı sıkıntıları çekiyorlar, diyetisyenler de, beslenme uzmanları da.
Hı hı. Aynen.
Onun için bu konuda sizin gibi uzmanların yine böyle canlı yayınlara çıkıp kendinizi yaptığı işi, yaptığın işin ne kadar işe yaradığını, ne kadar önemli olduğunu, yani bizim bir boyun fıtığına dönmeden duruşumuzu değiştirebileceğimizi ve o sırt ağrılarımızı çekmeden de çok daha rahat bir şekilde kendi işimizi, gazetecilik olabilir, işte bilgisayarla ilgili yapılan bir iş olabilir, e, yapmamız gerekiyor.
<laughs>
Biraz önce siz de biraz bahsettiniz. Yani bu durumda sıkıntı var, ağrı var ama tedaviye gitmiyoruz. E, sonunda bizim daha sıkıntılı bir noktaya doğru gitmemiz söz konusu. Tabii ki burada birazcık insanların, hani bizde kulaktan dolma bilgiler diyoruz. Arkadaşı gitmiş, memnun kalmışsa o insan çok rahatlıkla gidebiliyor.
Hı hı.
Ama bir şekilde yakın çevresinde böyle bir yardım almış, memnun kalmış, rahatlamış, ağrılarından kurtulmuş birisi yoksa pek çok kafasında hani gerekli mi acaba, işe yarar mı acaba diye soru işaretleri oluyor.
Evet.
Onun için de özellikle gençlerde şimdi bir de cep telefonu var biliyorsunuz. Yani biz bilgisayarda biraz böyle eğiliyorduk, cep <laughs> telefonu olunca daha bir böyle e, kamburlaştık.
Kesinlikle.
E, onunla ilgili ailelere, annelere e, ne tür veya bu gençlerimize neler önerirsiniz?
Açıkçası daha çok e, gençlere baktığımızda sürekli boynumuz öne doğru gidiyor ve sırtımızda kifoz dediğimiz halk arasında kamburluk olarak geçen e, hastalıklar ortaya çıkıyor. Bu rahatsızlıklar ortaya çıktığında egzersizle tedavi edilmiyor, yetmiyormuş gibi internette egzersizler paylaşılıyor.
Hiçbir e, tanı konulmadan kendisi görüp egzersizleri yapmaya başlıyor. Bunların hepsi komple yanlış. En azından
Hatta şey ne derler, kaş yapayım derken göz çıkartma anlamına geliyor.
kesinlikle. Hani ne yapabiliriz? Daha ben her zaman söylerim, e, hayatı tamamen simetrik yaşamalıyız. Yani her şeyimizi simetrik yapmalıyız ki omurga sağlığımız, kas sağlığımız daha çok kendini koruyabilsin. Ee, daha çok ne önerebilirim? Telefon aşağı doğru e, değil de biraz daha göz seviyesine doğru, dirseklerimiz masaya doğru ve biraz daha dik bir duruş istiyoruz. Belli bir süre sağ bacağımızı e, eğer atıyorsak belli bir süre sol bacağımızı e, atabiliriz. Bacak bacak üstüne atarak oturuyorsak gibi.
Yani sürekli bir ayak üzerinde ağırlığımızı, hatta ayakta olduğumuzu düşünelim. Bir hani otobüs bekliyoruz, duraktayız. Ee, bir şekilde e, bir ayağa dayanmak, ağırlığımızı vermek değil.
Kesinlikle.
Yani birazcık bir ayağa veriyorsak birazcık da diğer ayağa doğru ağırlığımızı vermemiz gerekiyor.
Evet.
Evet.
Tam olarak bundan bahsediyorum. E, hayatımızı yani yaşam kalitemizi yükseltmek için birazcık kendimize vakit ayırmamız gerekiyor. Hani e, işe gidiyorum, geliyorum ve hani ağrılarım var, önlem almıyorum. Ta cerrahiye gidene kadar bu kadar beklemeden birazcık kendinize vakit ayırıp bir saatinizi egzersize e, kullanabilirsiniz. Egzersiz, kendinize uygun olan, olan egzersizi seçmeniz gerekir. Mesela klinik pilates uygulaması da yapıyoruz kliniğimizde. Klinik pilates tamamen e, dışarıdan bakıldığında çok az yorucu gibi görünen ama en küçük kası dahi çalıştıran, aynı zamanda diyetle birlikte uygulandığında çok güzel sonuçlar aldığımız, çok da memnun olan e, danışanlarımızın olduğu bir uygulama. Pilates zaten şu anda bir e, rövanşta çıkıyor. Aynı zamanda klinik pilates uygulandığı için postür bozukluklarına da çok iyi gelmekte. Yani bir an önce önlem alıp en azından bir saatinizi kendinize ayırarak geleceğinize yatırım yapabilirsiniz açıkçası.
Veya kendinize, kendi sağlığınıza yatırım yapmalısınız.
Kesinlikle. Evet, aynı zamanda zaten e, bu kilolardan biraz önce Melisa'nın bahsetti. Kilolar postür bozukluklarına da sebep oluyor. Fazla biriken yağ göbeğimizde kendimizi ileri doğru atmamıza sebep oluyor ve belde oluşan lordoz dediğimiz çukur e, ağırlık merkezimizi değiştiriyor. Bizim istemediğimiz bir durumdur bu. Ağırlık merkezi değiştiği anda çenemizden ayak bileğimize kadar neredeyse bütün eklemlerimiz etkilenebilir ve kaslar kaydığında maalesef çok ağrılı bir e, ne diyeyim yaşlılık dönemi, erişkinlik dönemi geçirebiliriz ve çok sık duyduğumuz e, benim çok ağrım var yavrum bana ne yapabiliriz diye gelen teyzelerimize gençliğinizde neden yapmadınız demeyelim diye şu anki gençlerimize kendilerine bir saat ayırmalarını rica ediyoruz açıkçası.
Hmm.
E, ne kadar güzel söylediniz gerçekten. E, duruş bozukluklarından en tehlikelisi sizce hangisi?
Evet, çok fazla seçenek var ve duruş bozukluklarından en tehlikelisi kesinlikle skolyoz. Çünkü skolyoz da tek bir e, yolda ilerlemiyor. Skolyoz, skolyoz, norm, e, skolyoz kesinlikle radyolojik görüntülen, görüntülenme yöntemiyle tespit edilmelidir. Vertebralar, e, vertebralar dediğimiz vertebralarımız ve disklerimiz bulunmakta. Aralardaki küçükler bizim disklerimiz, büyük olan beyaz kısımlarda vertebralarımız. Vertebralarımız rotasyon yapıp kendi yönlerini değiştirebilir. Aynı zamanda e, fotoğrafı alamıyoruz sanırım, gösterecektim bizzat.
Fotoğrafı alabiliyor muyuz? Bir yönetmenimize soralım. Eğer alabiliyorsak rica edelim. Hah, şimdi karşımıza geldi galiba. Şuradan görebiliriz.
Evet, ben sizden e, üçüncü fotoğrafı rica edebilir miyim yönetmenim?
Bu galiba ilk fotoğrafımızdı.
Bunlar postür bozukluklarımız.
Duruştaki bozuklukları görüyoruz burada.
Evet, evet. Kifozumuzu görüyoruz birinci fotoğrafta. İkinci fotoğrafta anterior tilt.
Hatta üçüncü fotoğraf bir korku filmi gibi olmuş.
Evet, bu anterior tilt tam olarak bahsettiğimiz gençler başını öne doğru çektiğinde ne oluyor onu görüyoruz.
Evet.
Ee, özür diliyorum, boyun düzleşmesini görüyoruz aksine.
Evet, bir üçüncü fotoğraf gelecek galiba.
Bir sonraki.
Bir sonraki fotoğrafı alalım.
Asıl skolyoz, evet, tam olarak skolyoz.
Evet.
Bu benim bir hastam. E, derecesi kırka ulaşmamış henüz e, ve bana tedavi için gelen klinik pilates aynı zamanda skolyoterapi ile birlikte omurganın eğriliğini nasıl düzelttiğimizi görüyorsunuz. Bu bir e, halk dilinde S skolyozdur. Ve eğriliği düzeltmek için kısalan kasları uzatmak, e, zayıflayan kasları güçlendirmek gerekir. Yani e, şirot egzersizlerinden de faydalanarak omurgayı düzeltmemiz gerekiyor. Bu tür rahatsızlıklar e, iç organları bile etkileyebiliyor diyebilirim.
Evet, burada görüyoruz zaten nasıl sıkışmış, üst üste binmiş.
Gaz, evet, akciğeri de sıkıştırabilir. Aynen, nefes problemlerine de problem açabilir, akciğeri sıkıştırdığı gibi gastrointestinal problemlere de yol açabilir. Aynı zamanda bacağı bu durumdan ötürü kısalmış bir bireyin e, fıtık olma ihtimali, bel fıtığı olma ihtimali çok daha yüksektir. Hatta bu danışanımızın e, yani çenesi bile yamulabilir. O kadar e, etkileyen bir ve tehlikesi olan bir rahatsızlıktır skolyoz.
Ee, şimdi özellikle de skolyoz nedir gibi bir soru sorsak ve e, ortaya çıkartılabilecek, biraz önce bahsettiniz, hani bunu fark etmemek mümkün mü? Hani kişinin böyle bir durumu var ama doktora gitmedi, fark etmedi, böyle bir şey e, bir ağrı e, yapar mı ileriki aşamalarında?
Evet, e, öncelikle kendimizi ayna karşısında muayene edebiliriz. Tamamen kıyafetlerimizi çıkartarak aynanın karşısına geçtiğimizde Omuz seviyelerimizin eşitsizliğine bakmak gerekir. Bel çukurlarımızın eşitsizliği var mı buna bakmak gerekir. Aynı zamanda kalçada yukarıda olan bir bölge e, varsa, diğer kalça aşağıdaysa yüksek ihtimalle skolyozunuz olabilir. Ancak bu, bu durumu gözlemlediğimiz halde skolyoz olmayan e, danışanlarımız da bulunmakta. Bu yüzden E, radyolojik görüntüleme yöntemini kesinlikle kullanmak zorundayız. Eğer fonksiyonelse zaten kasların çekişinden dolayı, yani sürekli bir tarafa doğru eğik çalışan e, biri ise veya sürekli bu şekilde oturan biri ise bu kas e, eşitsizliğinden dolayı da ortaya çıkmış olabilir açıkçası. O yüzden radyolojik görüntülemeler bizim için çok önemli.
Ee, şimdi şunu önümüzden bu tarafa doğru alalım.
Tamam.
Ekranı tamamen kapatıp sizin görüntüsünüzü ortadan kaldırmasın. Özellikle şunu rica ediyorum bu aşamada. Ee, şimdi bir şekilde burada tedavi aşamalarını
Skolyoz.
skolyozla ilgili tedavi aşamalarını da biraz bahseder misiniz? Yani teşhis kondu sizin dediğiniz gibi ve doğru bir teşhis. Burada gördüğümüz film türünde bir film de alındı. Ee, olması gerekenle bir yan yana konuldu, bakıldı. Tedavi aşamalarında neler yapılıyor?
Skolyoz olan, e, skolyoz rahatsızlığı olan bireyler kesinlikle herhangi bir ağırlık e, kaldırma veya bir e, ağır, fitness gibi diyeyim ben size.
Hı hı.
Fitness gibi bir sporla ilgilenmemeli. Daha çok yüzebilir, yüzme e, çok çok iyi gelir.
Yani böyle çok ağır bir şeyler taşımayacak.
Kesinlikle ve zaten e, bir eğriliği, belli bir eğriliği belli bir zamanda ortaya çıkardığı için daha fazla ilerlemesi mümkün. Aynı zamanda tedavi edilmezse gerilemez asla, hala ilerlemeye devam eder. Tekrar söylüyorum, üstüne basa basa bizim için çok önemli. Tedavisinden biraz önce de bahsettim. Klinik pilates, Schroth eğitimi almış bir uzman tarafından kas egzersizlerinin yapılması, egzersizlerin kişiye özel. Burası çok önemli, kişiye özel olması. Çünkü bir skolyoz kesinlikle ve kesinlikle başka birinin programını kullanamaz. Hatta bu programı kullanarak bile ilerlet, ilerletiyor olabilir skolyozunu.
Ee, şimdi ben şunu da sormak istiyorum. Ee, bir e, beyaz yakalı masada oturan e, bir kişinin özellikle oturduğu e, bu bir e, koltuk, e, büro e, sandalyesi olabilir. E, bunları seçerken ne tür e, seçimler yapmalı, nelere dikkat etmeli, oturduğu mobilya olarak e, nelere dikkat etmeli? Bir, bu oturuşla ilgili. E, iki, uzun süre oturanlarda nelere dikkat edecek? Yani çoğunlukla hep e, oturarak işini yapan kişilerde.
Hı hı.
E, bir de yatak seçimi bizim yine bu fizyoterapiyle ilgili bazı sıkıntılarımızla bizi karşı karşıya bırakıyor mu?
Kesinlikle bırakıyor.
E, hepsinden teker teker bahsedecek olursak, masa başı çalışan bireyler için öncelikle masamızın tam karşımızda olması gerekiyor. Önümüzdeki bilgisayarın yukarıda altına kitap koyarsınız, bilgisayarınızı nasıl yükseltmek isterseniz yükseltip göz seviyenize getirmeniz gerekiyor ki tam olarak e, simetrik oturmuş olun ve kaslarınızda eziyet etmeyin. Yani bilgisayarı bu tarafa aldığımda, ben böyle döndüğümde, her gün bunu yaptığımda e, eğrilik olması, bu kaslarımın, sağ taraf kaslarımın esneyip sol taraf kaslarımın spazma girmesi sonucu ağrılarımın ortaya çıkması çok mümkündür. Ayaklarınızın altına hafif eğimli bir e, <laughs> hafif eğimli bir basamak tarzı bir şey kullanabiliriz.
Hmm, bu da önemli.
Aynı zamanda bilgisayarınızı yükseltemiyorsanız, kaldıramıyorsanız bir, bir durum varsa sandalyemizi indirip kaldırabiliriz ve e, aynı zamanda belimize hafif e, çıkıntılı, evet, yastık türü destekleyici şeyler kullanmak bizi rahatlatacaktır.
Yastık türü.
Ama asıl en önemlisi, sürekli oturarak çalışıyorsak, e, tekrarlı hareket yapıyorsak vücudumuzun postürünü bozmamız yani çok rahat bir şey, çok e, olağan bir şey. Bunu engellemek için bir on dakika, e, bir saatte on dakika, iki saatte on dakika, onu zamanla arttırmak gerekiyor. Tekrardan bir program düzenlemek gerekiyor. Ama başlangıç olarak e, günde bir kez yapmanız yeterli. Kalkıp kendinizi esnetmeniz gerekiyor. Kollarımızı alıp parmaklarımızı birleşip yukarıya kaldırmak gibi, ceketimden ötürü yapamadım. Bu, evet, boynumuzu sağa sola kesinlikle esnemek gerekiyor.
Esneme hareketi. Biz sabahleyin uyandığımızda şöyle bir esneme yaparız.
Sağa sola, e, omuzları arkaya doğru alıp birazcık rahatlatmak gibi. Bunlar en basitleri açıkçası. Dediğim gibi bir program hazırlarsak daha çok kendini zinde hissedip hem aktivitesi artacaktır, yani işte sunduğu performansı artacaktır, hem de vücudu rahatlayacaktır. Bunları kullanabiliriz.
Ee, özellikle de şunu sormak istiyorum. Ee, biraz mobilyaları bize satarken şöyle derler, e, ergonomik kelimesini kullanırlar.
Evet, oraya gelecek.
Nedir bu ergonomik veya biz ergonomik mobilyaları tercih etmeli miyiz?
Ee, bana en çok gelen sorulardan bir tanesi de çok sert yatakta yatmak mı önemli hocam? Çok yumuşak yatakta mı yatmak önemli hocam? İkisini de denedim, bana hiç iyi gelmedi. İkisi de hayır. Orta sert bir yatakta yatmamız gerekiyor. Omurga sağlığımız için eğer çok yumuşak bir yatakta yatarsak e, tamamen omurgamız içe göçeceği için yine bahsedeceğimiz problemler ortaya çıkacaktır. Bunu dikkate alarak orta sert bir yatak tercih edelim. Sert de çünkü bu sefer spazma yol açacaktır. Orta sert en iyisidir bizim için. Orta sert yatak kullananlarda ve aynı zamanda ortopedik yatak, şimdi reklama girmesin diye bunu geç söyledim. Ortopedik yatak kullanıldığında daha Güzel bir omurga sağlığımız olacak. Daha rahat edeceksiniz. E, emin olabilirsiniz. Ha, bu arada yatak değiştirdiğimizde ilk bir hafta ağrılarımız olacaktır. Bana gelen ikinci sorulardan biri bu.
Hı hı. Doğru.
Çok fazla ağrılarımız e, olabilir. Yatak değişimi yaptığımız için sonuçta yumuşak bir yerden sert bir zemine geçiş yapıyoruz. Çünkü çok yumuşak bir yatak e, kullanıyoruz. Orta serte geçiş yaptığımızda belirli bölgelerde ağrılarımız olabilir. Bunlar hamlık ağrıları gibi düşünebilirsiniz. Sonrasında daha rahat ede- edeceksiniz. Bu yüzden lütfen orta sert yatak alıp tekrardan yumuşak yatağa geçip e, geleceğinize tekrardan zarar vermeyin diyorum.
Ee, şimdi siz de biraz önceki hocamız gibi şöyle bahsettiniz. Hani bir e, fizyoterapiyle ilgili şikayetleri olan kişilerin aynı zamanda işte e, bu değişik e, spor aktivitelerinin içinde olarak bu sıkıntılarından kurtulabilirler. E, başında bununla ilgili bir fizyoterapistle e, görüşmek e, ve bir şekilde ağrısı varsa veya şikayetleri varsa e, bir uzmanla bunları paylaşarak ne yapması gerektiğini e, öğrenmesi ve uygulamaları onun uzmanın söylediği şekilde yapması e, daha uygun olur demekte yarar var. Çünkü bazı kişiler özellikle belini çektirme tabir ettiğimiz halk arasında işte kütürdetme dediğimiz bazı e, tehlikeli şeylerle daha sonra karşılaşabilecekleri durumlarla ilgili işte Ayşe Hanım, Fatma Hanım şöyle yapmış, ben de böyle yapayım, e, Ayşe Hanım da işe yaramış, bende de yarar gibi e, bilimsel olmayan, işe yaramayacağı doğru olan yöntemlere doğru hızlı gidebiliyorlar. Ne dersiniz?
Kesinlikle öyle. Mesela e, bahsettiğiniz o kütürdetme halk arasında geçen bizde manipülasyon e, adını alıyor. Manipülasyon ve mobilizasyon kesinlikle uzmanı tarafından yapılması gerekiyor. Biz omurganın, vertebraların tek tek aralarını elimizle palpe edip ağrılı noktaları bulup aynı zamanda o işlemi e, eğer bir rotasyon varsa veya arası daralmışsa, arası açılmışsa o işlemi tamamen normale dönmesi için, anatomik durumuna dö- geri dönebilmesi için uygulamaktayız. Hani bilinçsiz yapılan bir e, <laughs> halk adıyla kütürdetme, bizim söylediğimiz manipülasyon, aksine omurlarımızın kaymasını, e, yukarı kaymasını veya rotasyon almasını sağlayabilir ve bize daha kötü durumda gelebilirler. Hatta sinirini sıkıştırıp ara, ayağını sürüyerek bile gelen oldu maalesef. Bunları yapmayın, yaptırtmayın. Size iyi gelen, e, Ayşe teyzeye iyi gelmeyebilir. E, bunu söyleyen de suçlu.
Veya tam tersi ona iyi gelen size iyi gelmeyebilir de.
<laughs> Kesinlikle tam ona değinecekti. Bunu söyleyen de suçlu, yapan da suçlu ama biz burada suçlu aramıyoruz. Yalnızca bilinçlenmelerini istiyoruz. Evet, kütürdetebiliyorsunuz, hani bunu yapabiliyorsunuz. Ancak e, ne yaptığınızı bilmeden yapıyorsunuz. O yüzden yapmamanızı öneriyoruz. İşin uzmanına bırakın. E, gelin önce bir muayene olun. Gerekli yerde gerekli işlemi yapmak her zaman faydalıdır.
E, şunu da sormak istiyorum. Bazen e, yaşlılar işte torunlarını falan çocuklarını sırtlarına çıkartırlar. İşte sırtımda yürü derler. E, böyle bir şeyler işe yarıyor mu? Yani sırtta yürütmek veya işte e, ah çok iyi geldi falan derler. Nedir bunun sırrı veya böyle bir şey var mı? Mantıklı bir şey mi bu?
Kesinlikle yapılmaması gereken şeylerin arasında. Aynı şekilde X kişisi Z kişisini kütürdetemiyorsa X kişisi Z kişisinin üzerinde de tepinemez. Açıkçası bunun kaba tabiridir tepinmek. Bunu yapmayın. Yine kendinize yapmayın. Akciğerleriniz var, organlarınız var içeride. Eğer akciğeriniz, evet kaburgalarımız var ve e, zıpladığımızda eğer bir tanesi çatlarsa ve akciğerinize değerse daha da kötü sonuçlar doğurabilir.
Kaburgalarımız var.
Yani manipülasyon teknikleri e, uzmanına bırakılması gerekiyor kesinlikle. Yapabiliyorum diye yapılmaması gerekiyor. O yüzden kesinlikle kızım beni bir çiğne, oğlum bir üzerimde yürü bakalım.
Yürü.
<laughs> Bunları lütfen yaptırmayın. Aynı şekilde yapmayın. E, sağlığınız için diyorum.
Çok da güzel söylüyorsunuz çünkü bizim istediğimiz bir uzmanla konuşup şikayetlerini anlatması. Bir de burada geç kalmamak diye bir şey var. Hani erken teşhis hayat kurtarır sözü sanki burada da geçerli.
Kesinlikle.
Hani bizim insanımızın, özellikle kadınlarımızın şöyle bir şey var.
Kesinlikle.
Bunlar ağrıya, ağrı eşikleri oldukça düşük. İşte e, ağrı başlıyor, devam ediyor, fazlalaşıyor. E, çok artık dayanılmaz hale geldiğinde gidiliyor. <laughs> Halbuki o noktada pek çok zarar ortaya çıkmış oluyor. Bu konuda erken gelmeleri açısından ne dersiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bir ağrınız var ve e, dayanabiliyorsunuz. Eğer erken teşhis olarak gidip tedavi, muayene ve tedavi olduğunuzda uzmanından bundan kurtulabiliyorsunuz. Ancak e, tekrar ediyorum, ağrınız var ve uzmana gitmiyorsunuz. Ağrım var, uf geçer, biraz sıcak su torbası koyayım, çocuğum üzerimde tepin bakalım. Bunların sonucunda e, ağrı ilerliyor, ilerliyor, ilerliyor. Ağrı aslında ağrı mekanizması e, kesinlikle beynimizin bize verdiği bir sinyal.
Bir sinyal bir şekilde.
O bölgeyi korumamızı istediği için bize diyor ki bak burada ağrın var, ben burayı koruyorum ve yenileme hücreleri yolluyorum. Ne olur bana dokunma. Aksine hop ağrı kesici alıyoruz. Aslında ağrımızı kesmiyoruz. Ağrıyı getiren nöronları kesiyoruz ve sen ağrıyı hissetmiyorsun ama aslında orada hala ağrın var. Ve ağrı kesicinin etkisi geçince çok daha fazla ağrısını söylüyor.
Bir tane daha.
Ağrısı.
İki tane. Bu sefer iki tane.
Evet, iki tane. Bu sefer mide gidiyor, mideyi yakıyor. İşte bö- şey böbrekleri yoruyor, karaciğer yoruluyor. Kendinizi eziyet etmeyin. Bu bel fıtığına, boyun fıtığına doğru giden bir şey. Yani cerrahi e, hani cerrahi olmak için Bu kadar ısrar etmeyin. E, erken teşhis hayat kurtarır. Her zaman böyledir. Hani ne, mesela e, diyete de ne kadar başlarsanız o kadar erken e, sonuç alırsınız. Psikoloğa da gitseniz ne kadar erken giderseniz o kadar çabuk sonuç alırsınız. Ve seans e, süreleriniz de kısalır aynı zamanda. Siz fıtık olduğunda geldiğinizde hocam beni bir haftada iyileştir diyemezsiniz ama ilk ağrınız olduğunda, ilk tutulmanız olduğunda, hani belki tutulmadır, tutulmadır, belki ağrıdır. İlk zaman gelirseniz e, her zaman seans sayısı da kısalır. E, aynı zamanda daha da bilinçli hareket etmeye başlarsınız. Çünkü ben bunları gelen hastalarıma da anlatıyorum. Mesela evinde bir tabağa uzanacakken sürekli sağ kolunu kullanan, e, temizlik yaparken kendini hırpalayan, yerden bir ağırlık kaldırırken dizlerini kullanıp squat dediğimiz pozisyonu kullanmayan e, danışanlarımız sürekli bunu yaşar. Hani sağ kolumuzla uzanmayalım da çift taraflı uzanalım ya da bir basamak kullanalım. Bunların e, sağlıklı yaşam için önemi çok fazla.
E, şimdi şu aklıma geldi, çocuklarımız var, e, çantaları çok ağır ve görüyorum ki anneleri taşıyor çantalarını, yani çocuk taşıyamıyor, o kadar kocaman, o kadar ağır. Hani onlar için de ne diyelim e, çocuklara, annelere, ailelere?
E, kesinlikle tek taraflı çantalar kullanılmasın. Çünkü okuldan çıkıyoruz. Şimdi gördüğümüzde liseliler komple havası olsun diye tek tarafa çak- takıyor.
Şöyle te, omzuna ceket atmak gibi bir şey.
Aynen. Takıyor çantasını. O ağır çantayı tek tarafa yükledikçe ve ben her gün bu aktiviteyi yaptıkça yana doğru gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Böyle bir...
Ortopedik çantalarımız var. Bunları kullanabilirler. Sonuçta çocuklar kitap taşıyorlar, ağır taşımak zorunda kalıyorlar. Hani biz de yaşadık bunu. Aileleri taşıtmasınlar ancak hani e, sırtımızdaki ağırlık bize çok fazla gelip bizi geriye çekiyorsa ortopedik çantamız, çantamızda hani bunun için yetersizse veya ortopedik çantaya sahip olamıyorsak iki üç tane kitabı da elimizle e, kucağımıza alıp sarılabiliriz mesela.
Hı hı.
E, daha çok ortopedik
Öğretmenlerden rica edelim, çok fazla böyle <laughs> kitap getir götür olmasın. Okul idaresinden rica edelim, okullarda minik dolaplar olsun. O dolaplara işte böyle atlas gibi, sözlük gibi şeyleri bıraksınlar, ağır olanları bıraksınlar.
mesela. Evet,
Yani sadece e, o gün ertesi güne e, bakmaları gereken kitapları, defterleri yanlarına alsınlar diyoruz.
kesinlikle.
E, bu konu da çok önemli ama süremiz doldu. <laughs> Ne kadar güzel anlatıyordunuz. Çok teşekkür ediyoruz size burada olduğunuz için, bu güzel ve doğru bilgileri bizlere aktardığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bugün uzman fizyoterapist Buket Aydın bizlerle birlikteydi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Değişik konularda yeniden bu bilgilendirici e, seanslarımızı diyelim, toplantılarımızı diyelim yapacağımızı buradan söyleyelim ve sevgilerimizi gönderelim. Hayırlı günler. Önümüzdeki programda görüşmek üzere efendim.